Selamlar, hoş geldiniz. Çok garip bir dosyayla birlikteyiz. Kanala arkadaşlar bugüne kadar yaklaşık 750 tane video kaydetmişim ama bu en farklı olanı. Çünkü dosya internetten gelmiyor. Dosya doğrudan elime de <laughs> ulaştırılmıyor. Biraz böyle arkadaşımın arkadaşının vasıtasıyla, hatta söyleyeyim, bir arkadaşımın arkadaşının arkadaşı olan Çinli bir aile tarafından dosya bize ulaştırıldı. Teşekkür ediyorum onlara, isimlerini telaffuz edemiyorum ama işte yarısı Türk yarısı Çinliymiş ailenin. Onlar bana dosyayı ilettiler. Dosyanın bir kısmı İngilizceydi, bir kısmı Çinceydi. Yarım yamalak bir şeyler vardı. Ve şunu da sordum, hani bu dosyalar nedir, ne sorusudur? Anladığımız kadarıyla bu sorular hem lise öğrencileri için hem de bir Çin içerisinde, Çin ülkesinde işte yapılacak bir yarışma varsa ona hazırlanan öğrenciler içinmiş. Yani hem liselerinde sordukları hem de yarışma için sordukları hazırlık soruları diye söyleyebilirim. Çok irtibatta zaten sıkıntı olduğu için anlayabildiğimiz kadarını ya da ben ekrana getirebildiğim kadarını getirdim. Bugün 2002 Jilin'de bir eyaletiymiş Çin'in, bir kayıt öncesi bakmıştım. Oradaki sorularını konuşuyor olacağız. Dediğim gibi bu işte olimpiyat ya da olimpiyat diye geçmiyorsa da neyse matematik etkinliği diyeyim. Ona hazırlık hem de lise tarafında uygulanan soruları şeklinde söyleyebiliriz. Bugün bunları çözüyoruz. Zor arkadaşlar, söyleyeyim. Yani Batı bloğundan bir sürü soru çözdük. Ben Rusya'da dahi bu kadar zorlanmamıştım. Burası sıkıcı ve zormuş. Hakkını vermişler gerçekten, onu söyleyebilirim. Hadi gelin başlayalım. 3 ya da 4 soru seçmiştim. Duruma göre bakalım, çözelim hepsini. Part 1. Multiple choice questions. The interval on which the function fx diye bize vermiş. Tamam. Bir aralık söyleyecekmişiz bu fonksiyon için. Ne diyor? Monotone increasing. Yani bu fonksiyonun monoton artan olduğu bir aralık işaretlememizi istiyor o yüzden. Kısacası bunu istiyor. Ne yapabiliriz? Bir arkadaşlar, logaritma fonksiyonu varsa ve tabanında 1 bölü 2 varsa artık soruyu görüyorsunuz. Ben şuraya taşınayım. Buraları kapatsam çok bir sıkıntı olmaz sanırım. Bir tane daha şöyle yaklaşalım. Bunun monoton artan olmasını geçin. Öncelikle neyi biliyoruz? Bakın şurada bir ifade var. Bu ifade nedir? İçerisi pozitif olmak zorundadır. Eğer bu ifadenin içerisi pozitifse bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsak x eksi 3 x artı 1 diye. Sanırım böyle ayrılıyor. Şöyle de köklerine baksaydık eksi 1'e 3 diye ne derdik? 3'ün sağında pozitif, negatif, pozitif derdik. Dolayısıyla bizim tanım kümemiz bir kere şuradadır. Yani tanım kümesi eksi sonsuzdan eksi 1'e birleşim 3'ten sonsuza olmak zorundadır. Tamam. Bir kere buranın haricinde verilen mesela C şıkkı olamaz. Niye? 1 bizim tanımımızda değil. Eksi sonsuzdan 1'e diyor, B şıkkı olamaz. Evet, geriye ya A kaldı ya da D kaldı. İkisinden birisi olacak zaten. Şimdi şunu görmemiz gerekiyor. Logaritma 1 bölü 2 tabanında dediği için öncelikle şöyle çizebilirim. Logaritma 2 tabanında x'in grafiği nasıldı?
Logaritma 2 tabanında x. Bunun grafiği şöyledir değil mi? İşte 1'de 0'dan geçer. Monoton artandır aslında. Verilen tanım kümesi monoton artandır. Peki 1 bölü 2 tabanında x'in grafiği nasıl olacaktır? 1 bölü 2 tabanında x'in grafiği de aslında arkadaşlar 1 bölü 2 tabanında x ne demek? Eksi logaritma 2 tabanında x demek değil mi? Dolayısıyla onun da grafiği şöyle olacaktır. Logaritma 1 bölü 2 tabanında x derdik. Tabii ki buralar sadece x ise böyle grafikler geçerli. Kısacası buna bakarsanız da zaten ne olduğunu göreceksiniz. Logaritma 1 bölü 2 tabanında x'in azalan olduğunu göreceksiniz. Hatta monoton azalan olduğunu göreceksiniz. Onun da kararını şöyle veririz. Biraz yaklaşayım gösterelim. Burada iki tane nokta alın. Mesela x1 noktası ve x2. X1 x2'den küçükken görüntüsü büyük. Yana gel. X3 mesela şurası x3 olsun, şurası x4 olsun. X3 x4'ten küçükken görüntüsü daha büyük. Çünkü negatifte kalmışız. Nihayetinde tüm tanım kümesinde aslında küçük ifadeye karşılık büyük görüntü. Mukayese ettiğimizde böyle buluyoruz. Yani bu monoton azalan oluyordu. Tamam, şunu nasıl değerlendireceğiz? İşte aynı şeyi burada düşünebilirsiniz. Yine grafik üzerinden düşünebilirsiniz. Başka başka ya 2-3 yolla açıklamaya çalışacağım her soruyu. Bunun grafiğinde tanım kümemizde bir kere neler olmaması gerekiyor? Eksi 1 ve 3 olmaması gerekiyor. Şöyle diyebilirsiniz. Eksi 1 burası, 3 burası. Devamında ne yazarsınız? 3'ün sağında şöyle yine bir grafik gözlemleriz. Ne olur ki buraya 4 koyduğunuzda yine 1 getireceği için yanlış düşünüyor olabilirim. Bir dakika dikkat edelim. Buraya 1 deseydik eksi 4 olurdu. Hayır. 4 koyunca 1 gelmez ama şunu biliyoruz. Burası eğer 3 ise 3'ün yan tarafında bir şey de mutlaka 0 gelecektir. Değil mi? Yani buranın 1 olduğu x kare eksi 2x eksi 3'ün 1 olduğu mutlaka bir çözüm olacaktır. Aynı şekilde bu tarafta da size 1'i getirecek bir çözüm olacaktır. Bunu nasıl böyle rahat söyleyebiliyorum? Şu yüzden. X kare eksi 2x eksi 3'ün grafiği nedir? Bak hep grafikler üzerinden gidiyorum. Bu bir kenarda dursun. Bu bir paraboldür değil mi? Bu bir paraboldür. Kökleri nedir hatta? Yanında yazmışız. 3'e eksi 1. Yani şöyle bir grafiği olacaktı. Eksi 1'e 3. Bak burada iki tane kökü olduğu y eşittir 1 doğrusunu çizseydiniz iki noktada keseceği için bu parabolün 1'e eşitleyen iki kökü olduğu açıktır. Biri 3'ün sağındadır, diğeri eksi 1'in solundadır. Dolayısıyla bunun grafiğinde de bu olmak zorundadır. Yani şurada bir kökü vardı, işte şurada bir kökü vardı. Neyse. Daha fazla uzatmayalım. Cevap buradan açıktır. Ne diye açıktır? 3'ün sağına alsaydınız burada ne göreceğiz? Monoton azalan göreceğiz. Bak monoton increasing bize artanı soruyor. Buraya not olarak düşelim. Artanı soruyor. Şurası sağ tarafı azalandır. Az önce konuşmuştuk. Burası azalandır. Sol tarafı artandır. Sebep şu yüzden. İki tane nokta alalım. X1, x2. 1 2'den küçük. Görüntüsü de küçük. Güzel. Burada bir x3 al. Burada bir x4 al.
Yine aynı şey geçerli değil mi? Kendisi küçükken görüntüsü daha küçük olmuş. Dolayısıyla burada yani şu tarafta da biz monoton artan olacağız. O da nedir? Eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar olacaktır. Doğru yanıtımız buradan A şıkkı. Ben oralara yazılar yazdım. Umarım hiçbiri kafamla örtülmedi. Ben biraz kendimi küçülteyim. Güvenemiyorum ama şuradan doğru yanıtımız A şıkkı olacaktır. Tamam. Herhalde çok bir şey kapatmamışımdır kafamla. Şurada bir şey daha anlatayım. Bu ifadenin türevini de alabilirdiniz. Türevi bir fonksiyonun artan azalanlığını verir değil mi? Logaritma fonksiyonunun türevi ne olacaktır? Logaritma, ya bakayım. Tamam, burası görünüyor artık. Logaritma a tabanında fx'in türevi ne olacaktır? Bunun türevi f türev x bölü fx çarpı ln a olacaktır. Peki kendimizi bu fonksiyona göre uyarlasaydık logaritma 1 bölü 2 tabanında x kare eksi 2x eksi 3. Bunun türeviyle ilgili konuşuyor olsaydık ne diyecektik? O zaman diyeceğimiz şey şu. İçerisinin türevi nedir? 2x eksi 2. Hemen ya da 2 parantezinde x eksi 1 bölü. Bakın ln a dediğimiz şey ne olacaktır? Ln 1 bölü 2 ya da eksi ln 2. Bu eksi çok önemli, sakın unutmayalım. Aynısını yazıyorum. X kare eksi 2x eksi 3. Yani x eksi 3'e x artı 1. Dolayısıyla biz bunun ne olmasını istiyoruz? Monoton artan olması için türevinin sıfırdan büyük olmasını isteriz değil mi? Eğer sıfırdan türevi büyük olacaksa, önünde eksi varsa şu ifadenin tamamının türevinin sıfırdan küçük olmasını isteriz. 2 ve ln 2 reel sayılardır. Hiç katmayalım hesaba. Yani şuradaki ifadenin sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. Hemen tablosunu oluşturayım. 1, eksi 1, 3 diye oluşturalım. Eksi 1, 1, 3. 3'ün sağında pozitif, negatif, pozitif, negatif. Bak ne görüyoruz? Bunun negatif olması lazım ki şuradaki eksiyle pozitif olsun. Buranın çözümü eksi sonsuz 1 birleşim 1 ve 3'tür. 1 ve 3'ü alamazsınız. Sebep az önce dedik tanım kümesinde yok. Çünkü logaritmanın tanım gereği tanım kümesinde yok. O yüzden sizin türevinizin sıfırdan büyük olduğu yerlerde şurasıdır. O da monoton artan olduğu yeri verir size. Eksi sonsuz ve eksi 1 bizim cevabımız olacak. Bence soru çok güzeldi. Bir tık belki uzatmış olabilirim ama bu yine müfredatınıza dahildir arkadaşlar. Artan azalanlık olduğu için ve logaritma konusu olduğu için. 2. Of. Gerçekten yorucu bu arada soruları, haberiniz olsun. Bunu deneyin. Ben çok merak ediyorum nereden çıkarsınız. Bunu çözen, yani hiç dinlemeden çözen varsa tebrik ederim. Yani iyi bir soru. If real numbers x and y satisfy, yani şöyle söylüyor. Eğer x ve y'ler şu denklemi sağlayan reel sayılarsa then the minimum value of x kare artı y kare. Bak o her şey İngilizce ama x kare artı y kare Türkçe, Türk mantığı işte. Burada bize şunu söylüyor. X ve y'ler reel sayı olsun.
Şu denklemi sağlayan x ve y'ler için bunun en küçük değeri ne olmalıdır? Tamam mı? Denklemi sağlayan x ve y reel sayılar için buranın en küçük değeri. Şimdi iki çözümü var. Birincisi geometrik çözüm. Çok tatlı aslında, böyle şık diye çıkartır. Yapacağım. İkincisi benim hep tercih edeceğim yol olan türev metodudur. Çünkü arkadaşlar minimum değer sorularında hep türevi kullanmamız daha keskin, daha net sonuçlar ortaya çıkarır. Ama geometrik çözümü de seveceksiniz. Nasıl olur? Kopya vereyim size. Geometrik için uğraşın en azından. Hatta türev için de uğraşın. Şimdi şunu görmeniz lazım. Burada bir kere iki tane değişken var. Türevle çözmek istiyorsak bunu tek değişkene düşürelim. Yani bir parametrize yapalım. Dolayısıyla rahat çözelim. Eğer geometrik çözüm istiyorsanız bu neyin denklemidir? Bu çember denklemidir, değil mi? Çember denklemi. Eğer bu çember denklemi ise bunun merkezini bulun. Yarıçapını bulun. Ondan sonra şu ne demektir ki acaba? Çember üzerinde bir nokta alın. Ne yaparsanız o noktanın başka noktaya uzaklığını böyle bulursunuz. Bunun minimum olması için ne olması lazım? Bunları düşünebilirsiniz. Buradan gelir. Hadi çözelim. Şimdi öncelikle parametrize etme kısmı şöyle olabilir. X kare artı y karenin 1 olduğu, x'in ve y'nin fonksiyon olduğu bir şey söyleyin. Yani öyle iki fonksiyon söyleyin ki kareleri toplamı 1 olsun. Biliyorsunuz, trigonometriden biliyorsunuz. Cos kare artı sin kare eşittir 1. Dolayısıyla siz burada x yerine cos theta, y yerine sin theta yazabilirdiniz. Değil mi? Bak şu anda sol tarafta iki değişken varken sağ tarafta artık tek değişkene düşürmüş oldunuz bunu. Yani cos kare theta artı sin kare theta 1 oldu. Dolayısıyla bu tek değişkene düştüyse artık daha rahat türev alırsınız. Zaten parametrize etmenin mantığı da kısmen budur. Peki burayı nasıl parametrize edebiliriz? Şöyle edebiliriz. X yerine yazalım ki burada sadece 14'ün karesini getirecek şey istiyorum ya. 14 cos theta eksi 5 diyelim. X yerine bunu koyarsam karesi 14 kare cos kare theta. Y yerine de şunu söyleyeyim. 12 sin theta artı 12 diyeyim. Ve burada theta hangi aralıkta? 0-2 pi aralığında olsun. Tamam mı? Şu aralıkta bir theta bakıyor. Çok güzel. Şimdi bu yukarıdaki denklemi sağlamak zorundadır. Trigonometri bilginiz de size bunu söylüyor. Bir bilinçsizlik yok burada. Bir sıkıntı görünmüyor. Ne yapabiliriz? O zaman x kare artı y karenin minimum değerini bulabiliriz. Ne gelecektir x kare artı y kare? Ben yazalım. 14'ün karesi çarpı cos kare theta eksi 5 çarpı 14 çarpı 2. Yani 10 çarpı 14 kosinüs theta. Birincinin ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Devam ediyorum. Y'nin karesi için 144 demeyelim. 12'nin karesi. Çok özür dilerim. Burası 14 olacak tabii ki, değil mi? Niye 12 diyorsak? Yoksa kareleri toplamı şey tutmaz. Şimdi göreceksiniz. Yoksa tutmaz. 14'ün karesi sin kare theta. Bak şurayı 14'ün karesi parantezine alacağım. Buradan sadece 14'ün karesi gelecek. Onlar 1 olacak. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 24 çarpı 14 çarpı sin theta artı ikincinin karesi 144.
Yani bu toplam şuna eşit geldi. Buradan bir 14 gelecek. 14'ün karesi gelecek. Pardon. 25, 144 daha 169 gelecek. 13'ün karesi gelecek. Değil mi? Bunu da yazabiliriz. Şimdi geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakın geriye şunlar kaldı. 10 çarpı 14, 24 çarpı 14. Şöyle yapalım. Buranın çarpanları nedir? 2'yi buraya yollasaydınız 28 parantezinde 5 cos theta derdik buraya. Burayı 28 yapmak için ne yapardınız? 4 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 2. 4 kere 7 24 olmaz. 4 çarpı 6 olacak. 4 kere 6 24. Evet, 2 kere 7 14. 28 yapmak istiyorum. 4 kere 7 28. 28 parantezinde 12. Artı 12 sin theta. Güzel. Bu. X kare artı y kare bu. Şimdi siz bir fonksiyonun kapalı ve sınırlı aralıkta bir fonksiyonun maksimum minimum teoremi ne derdi? Elimizde şöyle bir fonksiyon olsun. Sorular gerçekten çok güzel bu arada. Kapalı ve sınırlı aralıkta bir fonksiyonun maksimum ya da minimum değeri ya o fonksiyonun sınır noktalarındadır ya da türevlerinin sıfır olduğu yerdedir. Eğer hiç türev bilginiz yoksa burası zor. Daha bunu geçen gün kamp öğrencilerimizle de hatta bayağı konuşup tartıştık. Nihayetinde burası bir sınırlı kapalı aralıktır. 0-2 pi aralığı için konuşuyoruz. Değil mi? O yüzden ya sınır değerlerinde, yani ya sıfırda ya 2 pi'de bulacağım ya da türevlerinin sıfır olduğu yerde bulacağım. Fonksiyonuma dilerseniz hep teta'ya bağlı olduğu için f teta diyeyim. F teta fonksiyonunun türevini alırsam ne bulacağım? F türevi. İşaret hatam varmış, hemen düzelttim. Umarım orayı kırpmışımdır. Gereksiz uzamasın. Burası da eksi olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü eksi parantezini almışız. Gözümden kaçmıştı. O yüzden düzelttim. Geri devam ediyoruz. 5 cos theta. Şimdi türevini alırsak buranın türevi sabitin türevi geleceği için 0. Eksi 28'i buraya yazdım. 5 cos teta'nın türevi eksi 5 sin theta. Eksi 12 sin teta'nın türevi de eksi 12 cos theta olacaktır. Bunu da 0'a eşitleyeceğiz. Şayet bu sıfırsa şunun bir anlamı kalmadı. Birisini karşıya gönderelim. Yani eksi 5 sin theta eşittir 12 cos theta olacak. Böyle bir şey olacak mesela. Her tarafı kosinüs teta'ya ve eksi 5'e bölersek ne bulacağız? İse diyorum. Kosinüs teta'ya bölsek, eksi 5'e bölsek eksi 12 bölü 5 eşittir tanjant teta olacak. Çok güzel. Şimdi teta'yı artık bulabildik. Bir dik üçgen içerisinde gösterebiliriz. Şöyle gösteriyorum. Teta koydum. Karşı bölü komşu dedim. 13. Tabii ki de bu negatif olacaktır. Tanjantın negatif olduğu bir bölgede çalışıyoruz. Nere diyebilirsiniz? Mesela buraya ikinci bölge diyebilirsiniz. Yani sinüsümüz ya da kosinüsümüzden birisini negatif seçeceğiz duruma göre. Peki x'imiz ne olacaktır? 14 cos theta. 14 kosinüs theta nedir? Ben ikinci bölgede çalıştığımı düşüneyim. Tamam mı? Kosinüs theta ne olacaktır? Komşu bölü hipotenüs 5 bölü 13. Eksi olacak tabii ki.
Yok aslında oradan dememize gerek de yok değil mi? Hiçbir şey demeyelim. Tanjantı negatifse hangi aralıklarda tanjantı negatif gelebilir? 1 ve 4. bölgede gelebilir. Tamam, 4. bölgeye alayım o zaman. Oradan yapayım. Yanıtım daha doğru gelecek çünkü şimdi kafamda sorgularken buldum. 4'ü alırsam x'i pozitif alıyorum. 14 komşu bölü hipotenüs 5 bölü 13 geldi. Eksi 5. 14 tanesinden paydaları eşitleyelim. Eksi 13 tanesi gelecek. 14 çarpı 5 eksi 13 çarpı 5 bölü 13. Yani 5 bölü 13. Demek ki x'imiz 5 bölü 13'müş. Y'miz ne olacaktır? 14 tanesinden sinüs. Karşı bölü hipotenüs. Ama dikkat edin bu sefer eksi olmak zorunda. Çünkü 4. bölgedeyiz. Bunu yapma sebebi minimum gelmesi için uğraşmak. Onu da söyleyeyim. Artı 12. Bunu dersek ne olacak? 14 taneden 13 tanesi çıkarsa bir tane kalacak. O da eksi 12 bölü 13 olacaktır. X'i ve Y'yi bulduk. Bize neyi soruyordu? Bunların kareleri toplamını soruyordu. Evet, süper oldu. Dolayısıyla 5'in karesi 12'nin karesi zaten 13'ün karesi edecekti. Paydadan da silerseniz bunların kareleri toplamı 1 olacaktır. Oh! Gerçekten yordu arkadaşlar. Yani nefes kesti. <laughs> Şimdi geometrik çözüme geçelim. Geometrik çözümünü daha çok seveceğinizi düşünüyorum. Şöyle bir şey olacak. Ne kafam nereleri kapatıyor bir bakayım. Tamam, şurada konuşabilirim. Evet, geometrik çözüme bakacaksanız bu bir çember denklemidir. Merkezi kaça kaçtır? Merkezi eksi 5'e 12'dir. Şöyle verebilirim. Burası eksi 5 olsun. Burası 12 olsun. Yarıçapımız, merkezimiz eksi 5'e 12. Yarıçapımız da 14 değil mi? Yarıçapımız 14 ise biraz büyük bir çember yapalım. Şöyle büyük bir çember yapalım. Çok inandırıcı değil arkadaşlar, farkındayım ama inanalım artık yani. Şöyle bir şey olsun işte. Peki tamam. Şimdi burası bizim merkezimizse o zaman biz bu çember üzerine bir nokta alsaydık. Mesela şurada bir nokta alsaydınız. Neyi istersiniz? İki nokta arasındaki uzaklık x kare artı y kare ise aslında şu demek değil mi? Ben burada bir nokta alayım. Bu nokta mesela x ve y noktası olsun. Bu noktanın arkadaşlar orijine olan uzaklığı nedir? X kare artı y karedir değil mi? İşte hatta biraz daha şurada alırsam şekil olarak daha tatlı olacak. Atıyorum orijine olan en yakın noktamız burası gibi görünüyor şekil. Bak bunu aldım. Bunu merkeze kadar birleştirin. Nedir şuranın tamamının uzaklığı? 14'tür. Burada artık benzerlik yapmaya çalışalım. Burada bir üçgen oluşturalım. Şurada bir üçgen oluşturalım. Ne göreceğiz? Şimdi burası 5. Demek ki şurası 5 olacaktır. Şurası 12 olacaktır. Bunları siliyorum. Karıştırmayalım kafamızı. Burası 13 olacaktır. Değil mi? Ne kaldı şuraya elimize? 1 kaldı. Niye? Yarıçapı çünkü 14'tü. Değil mi? 5, 12 buraya 1 kaldı. Buraya da koydum dikliğimi. Şimdi şurası nedir? Burası x kadardır. Burası y kadardır. Neyi görüyorsunuz arkadaşlar o zaman? Ha? Ne olması gerekiyor? Bu oran kursaydık. Dilerseniz şuraya alfa diyelim. Burası alfa ise şurası beta ise burası beta, burası alfa olacaktır. Tanjant alfa nedir?
Karşı bölü komşu. 12 bölü 5. Buranın tanjant alfası ne olacaktır? Y bölü x. Y bölü x bunu da yazmış oldum. Demek ki buradaki oranımız ama evet öyle olmasına rağmen şu nedir? Kosinüs alfası nedir? Kosinüs alfası komşu bölü hipotenüsten 5 bölü 13'tür. Buranınki nedir? Kosinüs alfası komşu bölü hipotenüsten x bölü 1'dir. Demek ki x yerine ne yazmanız gerekiyor ki burası 1'e düşsün? 13x eşittir mesela 5. X buradan 5 bölü 13. Yakaladınız mı? Aynı şey y için de geçerli. Y de buradan 12 bölü 13 olacaktı. Yakaladınız mı? Dolayısıyla burası 5 bölü 13, 12 bölü 13 kareleri toplamına baksaydınız 25 bölü 169, 144 bölü 169'dan yine 1 olarak karşınıza çıkacaktı. İşte şuradaki şu çıkarımı yapmak. En yakın nokta budur. Burada benzerlik kurayım. Bu sıkıntıydı ama benim hep gönlüm şu çözümdedir tabii. Buradan da doğru çözüme ulaşabilirdiniz. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Daha iki soru çözdüm. 15 dakika, 16 dakika falan oldu sanırım. Bir tane daha patlatalım. Şöyle bir sorumuz var. Fonksiyon fx verilmiş. X bölü 1 eksi 2x eksi x bölü 2. Bak nedir? Bu fonksiyon tek midir çift midir? İğrenç bir soru arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Tektir, çifttir diyor. Hem tek hem çifttir diyor. İkisi de değildir diyor kısacası cevaplarda. Bir fonksiyon tek ya da çift olup olmadığını anlarken ne yapıyorduk? Tabii bakayım notlarıma, size başka bir şey diyecek miyim ilgili? Buralara not almıştım çünkü. Yok, başka bir şey demeyecekmişim. F eksi x'e bakalım. F eksi x nedir? Son soruya zaman kalmıyor sanırım. Onu belki size ödev bırakırım. Bir uğraşırsınız. F eksi x nedir? Eksi x bölü 1 eksi 2 üzeri eksi x artı x bölü 2. Biz şunu arıyoruz. Eğer fonksiyon çift ise f eksi x'imiz eksi fx'imize eşit olur. F eksi x'imiz pardon. Fx'imize eşit olur. Eğer tekse f eksi x'imiz eksi fx'imize eşit olur. Bunu arıyoruz. F eksi x dediğim ifade bu. Peki. Ne bulabilirim? Buradan şunu ayırabiliriz. 1 bölü 2 üzeri x diye yazabiliriz. Eksi x 1 eksi 1 bölü 2 üzeri x. Yani 2 üzeri x eksi 1 çarpı burası da 2 üzeri x olacak. Zaman. Değil mi? Artı x bölü 2 diyebiliriz. Tamam. Bunu bulduk. Buradan sonra nereye evrilebilir bu çözüm? Paydasını eşitlesek arkadaşlar, oradan baksak ne gelir ki? Eksi 2x çarpı 2 üzeri x artı x çarpı 2 üzeri x eksi x bölü 2 üzeri x eksi 1 çarpı 2, şöyle bir şey gelecek değil mi? Şimdi bakın şunu görüyorum. 2x çarpı 2 üzeri x, x çarpı 2 üzeri x. Burada ne kalacak? Eksi x çarpı 2 üzeri x kalacak. Burada da eksi x var. Bölü 2x eksi 1 çarpı 2 kalacak.
Şimdi aslında bu yukarıdakiyle aynı şey midir? Bakalım yukarıdakiyle aynı olup olmadığını da göremiyorum. Belki daha iyi bir gösterim olursa seçilebilirdi ama bunu da açıkça yazalım. Paydalarını eşitleseydik ne görecektik? 2x eksi x çarpı hatta artı olacak değil mi burası? 2x eksi x artı 2 üzeri x çarpı x bölü 1 eksi 2 üzeri x çarpı 2 bulacaktık. Karşılaştıralım bunları. Ne görüyoruz? 2 üzeri x. Şu eksisini aşağı yedirelim. Sağ taraftaki ifadenin ne olur? Yukarıyı eksiyle çarpalım ya da 2 üzeri x çarpı x artı x bölü 1 eksi 2 üzeri x çarpı 2 olur. Şimdi bakalım ne oluyor? 1 eksi 2 üzeri x bunlar tamam. Paydadaki 2 tamam. Güzel. 2 üzeri x artı x tamam. Güzel. 2x'ten x çıksa ne kalır? X kalır. Süper. O zaman bu fonksiyon neye eşit oldu? Sol taraf fx, sağ taraf f eksi x. Yani fx eşittir f eksi x'tir. Yani bu odd function'dır. Ya da tek fonksiyon. Tamam. An even but not odd. Hayır, bu değil. An odd but not even function. Evet, B şıkkı olacak. Tektir, çift değildir. C şıkkı both even and odd. Yani hem tektir hem çifttir diyor. Peki size ödev. Hem tek hem çift olan bir fonksiyon örneği veriniz. Bu size ödev olsun. Hem tek hem çift olan bir fonksiyon ödevi. Ne tek ne çift olan bir fonksiyon ödevi de düşünebilirsiniz. Bu da ödev olsun. Böyle bir düşünün bakalım. Son soruyu veriyorum, gösteriyorum. Ama çok sıkıcı bir soru. Biraz da yorucu bir çözüm var. Duruma göre buradan dosyadan devam etmeyi düşünüyorum. Birkaç soru daha gönderdiler çünkü. Eğer buranın etkileşimi iyi olursa, hani çözmek isterseniz yaparız. Daha basit ilkokul ve liseye geçerken oldukları bir sınav varsa, onun soruları varsa onları da aslında istedim. Bakalım yani beğenirseniz dediğim gibi buradan yine dosyadan soru bulabilirsem düzgün olan, okunabilir olanları yine eklemeye çalışırım. Bize şunu söylüyor. Bu sizin ödeviniz olsun. X bölü 4 artı y bölü 3 eşittir 1. Bir de elips denklemi var. Tamam mı? Bu bir doğru denklem, bu bir elips denklemi. Diyor ki bunların kesişiminde diyor iki tane nokta olsun. Yani bu doğruyla bu elipsin kesişiminde A ve B diye noktalar olsun. Öyle bir P noktası vardır ki such that, öyle bir P noktası vardır ki elipsin üzerinde PAB'nin areası alanı 3'tür. Yani bir daha söyleyeyim. Elinizde bir doğru var. Elips var. Denklemleri yukarıda. Kesişimleri nedir bunların? A ve B'dir. Sonra elips üzerinde bir P noktası alacaksınız ki PAB üçgeninin alanı ne olacakmış? 3 olacakmış. Bize öyle bir P noktası söyleyin diyor. Var mıdır ki böyle bir P noktası ki varmış, there is veya there are diyor. Kaç tane? Bir tane mi, iki tane mi, üç tane mi, dört tane mi? Bence çok güzel bir soru. Elipsin denklemini çizin. Nasıl çizersiniz? X yerine artı eksi 4 koyarsınız. Tabii elipsin denklemi ben koca kafamla kapattığım için hiçbir şey görünmüyor. Heh.
X yerine artı eksi 4 koyarsınız. Y yerine ne koyarsınız? Artı eksi 3 koyarsınız. Bunları koyun. X'i artı eksi 4 iken y'si 0, y'si artı eksi 3 iken x'i 0 olacak. Yani böyle basit bir şekilde olacak. Şöyle bir gösterebilirim. Tamam. Bunun doğru denklemini zaten biliyorsunuz. Bunu bir deneyin. Cevabı kaç olur? Diğer kayıtta, yani bir kayıt daha yaparız. Biz birkaç soru daha çözerim. Bunu da ödev sorunuzda orada çözmüş oluruz. Haberiniz olsun. Ya valla yorucuymuş arkadaşlar. Böyle beklemiyordum ben Doğu bloğunu. Batı daha hızlı gidiyor. Doğu'da birazcık biz zorlandık. Yordu bizi. Evet. Çok sıkışık bir zamanda kaydettim. Daha fazla böyle soru var. Umarım çözeriz. YKS için de limit türev integral soru çözümü kanalına gelecek. Haberiniz olsun. Onun da buradan duyurusunu yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmında dosyaya da erişebileceksiniz.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.